Dil kursları gerekli mi? Dil kurslarının iyi yanları, kötü yanları nelerdir? Bu videoda bunu masanın her iki tarafında bulunmuş biri olarak sizlere aktaracağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben dil kurumlarında hem öğrencilik yaptım hem öğretmenlik yaptım. O nedenle her iki tarafa da empati kurabildiğimi düşünüyorum. Öncelikle başlamadan belirteyim. Benim bu videoda dil kurumları diye bahsedeceğim kurumlar Oxford, Cambridge gibi yayınları olan ve bu yayınları aracılığıyla bize ders veren kurumlardır. Bu tarz kurumların bize sundukları bir eğitim yöntemi var. Listening yaparsın, video izlersin, soru cevap yaparsın, egzersizler yaparsın, boşluklar doldur, eşleştirme yaparsın. Zaman zaman konuşma partları olur, söz alırsın. Yetenek dersleri vardır, bunlar ekstra derslerdir. Baktığın zaman e daha ne olsun diyebilirsin. Yalnız konu var, konu var. Bazı konular var sizi adeta içine çekiyor, ders hiç bitmesin istiyorsunuz. Ama bazı konular oluyor diyorsunuz ki bitse de gitsek. Hatırlıyorum o zamanlar bir konu vardı, sanırım C birdeydim. Hintli adamın teki kalkıyor, barış için Hindistan'dan Avrupa'ya kadar yürüyor. Ya arkadaş, ben barış karşıtı bir adam değilim. Tüm sınıfta mı öyle? Yani anlayacağınız üzere her konu sizi içine çekmiyor. Bu çok normal bir durum arkadaşlar. Her konu aynı kalitede olmasını bekleyemezsiniz. Bunu aklınızın köşesinde mutlaka bulundurun istiyorum. Dil kurslarında eğitim almaya başladığınızda ilk zamanlar çok heyecan verici ve eğlenceli oluyor. Sonuçta baktığınız zaman kendini geliştirmeye çalışan ve bu uğurda dil eğitimi almaya gelmiş kişilerle beraber aynı sırları paylaşıyorsunuz. Ve eğitim tarafından bağımsız konuşursam arkadaşlar, benim genel tecrübem ve gözlemim çok güzel dostlukların kurulduğu yönünde. Tabii zaman geçtikçe işler biraz monotonlaşıyor ve haliyle siz ilk günkü heyecanınızı koruyamıyorsunuz. Bu durumu ben de yaşadım. Hem öğrencilik yaptığım zamanlarda kendim hissettim, hem de öğretmenlik yaptığım zamanlarda öğrencilerimin gözlerinde bu ifadeyi gördüm. Dershanede öğrencilerimle öğretmen-öğrenci ilişkisinden ziyade daha çok abi kardeş ilişkisi içerisinde olduğumuz için bir şeyleri çok rahat konuşabiliyorduk. Bir iki ay sonra baktım gözlerinde aynı benzer sıkkın ifadeyi gördükten sonra dedim arkadaşlar bırakalım dersi, gelin bunu konuşalım. Herkesin küçük küçük dertleri vardı ancak ortak nokta şuydu. Hocam ders işleniş formatı bizi sıkıyor. Ortak yorum bu şekildeydi. Şimdi söz konusu eğitim metodu birçok aktiviteyi beraber sunma üzerine kurulu. Listening, speaking, reading zaten bunlar beraber götürülmelidir. O yüzden dedim ki topyekun sistemi reddetmek olmaz. Ama birkaç şey değiştirilebilir. Ve sorulması gereken o soruyu sordum. Sen öğrenciyken ne olsaydı güzel olurdu? Benim yapmaya çalıştığım ilk değişiklik şöyle olmuştu. Örnek veriyorum, kimler listening'de veya reading'de kötüyse ağırlıklı olarak onlara yapıyordum. Çünkü net açığı kimlerin varsa onlar o işin üzerine gitmeliydi. Emin olun baştan sona bütün listening part'ını ve reading part'ını yaptıkları zaman daha iyi bir gelişim sergiliyorlardı. Şimdi bunlar işin uygulama tarafı arkadaşlar. Benim kesin emin olduğum bir şey varsa o da şudur. Oraya gelen öğrenci boşluk doldurmak istemiyor. Eşleştirme yapmak istemiyor.
Oraya gelen kişi olabildiğince speaking yapmak istiyor. Zaten siz bu değişiklikleri yapmaya başladığınızda sınıfın toplam verimi artmaya başlıyor. Arkadaşlar, ben bunu niye anlattım? Kusura kalmayın ama bu bir gerçek. Her öğretmen sizinle empati kuramayabilir. Canını dişine takmayabilir. Çünkü bizden istenen asli şey var olan sistem üzerinden ders vermemizdir arkadaşlar. Size zamanında öğrenci olmuş biri olarak söylüyorum arkadaşlar. Beklentinizi düşürün. Arkadaşlar genelde çoğu kursta hem Türk hem de yabancı eğitmenler bulunur ve genel işleyiş de şudur. Siz A bir A iki kurlarında genellikle Türk hocalardan ders alırsınız. B bir ve sonrasında da yabancı eğitmenler size ders vermeye başlar. Yabancı hocalardan ders almak, yabancı kişilerle sohbet edebilmek arkadaşlar, dil öğrenen bir kişi için veli nimettir. Kimi zaman İngiliz, kimi zaman Amerikan, kimi zaman Afrikalı, kimi zaman da Orta Doğu'dan sizin öğretmenleriniz olur ve farklı farklı kültürlerden, farklı farklı milletlerden insanlarla sohbet edebilmek dershanelerin size sunmuş olduğu çok güzel bir hizmettir. En sık rast geldiğim durumlardan bir tanesi de dershanelerde eğitmen sirkülasyonunun çok fazla olması. Bu durum kurumdan kuruma değişebilir. Ancak öğretmenlere ödenen tutarların düşük olması sebebiyle bu öğretmenler dışarıdaki özel ders sayılarını arttırdığı zaman veya daha iyi bir imkan bulduklarında ayrılmalarına sebebiyet verebiliyor. Tam birine ısınıyorsunuz, bir iki ay geçiyor, bir bakmışsınız başka hoca gelmiş. Bu durum eğer hocanızı benimsediyseniz sizin için üzücü olabiliyor. Bunlar yaşandı ve maalesef yaşanabiliyor arkadaşlar. Bunu belirtmeden geçmek istemedim. Bugün geldiğim noktada sürekli kendimi eğitmeye devam ederim ve bununla alakalı olmazsa olmaz bir ilkem var. Ben beni eğitecek kişiyi kendim seçmek isterim. Ama maalesef siz dershanelerde ana ders hocanızı seçemezsiniz. Sınıf değişikliği istersiniz, olur olur, yaparlar yapmazlar, orasını bilemem. Ancak eğitmeninize kanınız ısınmadıysa arkadaşlar tüm süreç sizin için çok kötü ilerler. Yetenek derslerinde böyle bir durum söz konusu değildir. Siz bu derslere girip girmemekte tamamen özgürsünüz. Zaten aynı anda birden fazla hocanın genelde dersi olur ve siz istediğiniz hocanın dersine girersiniz, istemenize selam dahi vermezsiniz. Hazır seçmekten bahsetmişken siz öğretmeninizi seçemediğiniz gibi maalesef beraber ders alacağınız insanları da seçemiyorsunuz. Kimse doğru düzgün bahsetmez ama beraber yola çıktığınız insanların o yola baş koymuş olmaları size çok ciddi katkı sağlar. Hepimiz zamanında söylemişizdir. Lisedeyken kötü bir sınıftaydım, o nedenle netlerim biraz kötüleşti. Veya ortaokuldayken daha iyi sınıftaydım ve o nedenle hem notlarım hem de netlerim artmıştı diye. Benzer durumu ben dershanede de yaşadım. Sınıfta bazı Türkçe konuşma eğilimi olan insanlar vardı ve bu insanlar hem kendilerine hem de diğer arkadaşlara zarar veriyorlardı. Hal böyle olunca müdürüme gittim ve değişiklik talep ettim. Sınıf değişikliği yapılmayınca online devam etme kararı aldım. O sınıfta Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler vardı. Adeta All Star gibiydi ve o sınıfın çoğumuz için verimli olduğunu söyleyebilirim. Yani demek istediğim, Ekip iyiyse, ekip adanmışsa işler süper gider. Ancak aksi de mümkündür. Değinmek istediğim bir başka husus da arkadaşlar, kurların çok uzun oluşu. A bir A iki, B bir B iki, C bir C iki, hatta ben bazı kurslarda B bir Plus diye ek bir kur olduğunu duymuştum. Nereden baksanız bir kur iki buçuk üç ay sürebiliyor ve totalde baktığınızda sıfırdan eğitim alıp sonlandırmak istediğinizde ortada on sekiz ay ya yirmi bir ay gibi bir süre çıkıyor ortaya. Bana kalırsa bu süre çok uzun ve daha kısa sürelerde bir şeylerin başarılabilmesi kesinlikle mümkün. Anlattıklarımdan kurslar rezaletle sakın gitmeyin gibi bir şey algılanmasın arkadaşlar. Ama illa da kursa gidecekseniz en fazla B ikinin sonuna kadar kur almanızı ben tavsiye ederim. Çünkü bir yerden sonra bir şeyler monotonlaşmaya başlıyor. Ve C bir C iki kurlarında emin olun sizin derste yaptıklarınızdan ziyade ders dışında ne yaptıklarınız belirleyici faktör olmaya başlıyor. Bana sorsanız C bir C ikide diğer kurlardan farklı ne yaptınız? Yani listeningler biraz daha zorlaştı, kelimeler biraz daha kazıklaştı. O kadar. Ancak derdin sertifika ise C V ekleriz hocam diyorsan o senin tercihin. Tüm kur atlama sınavlarını bir şekilde geçersin, merak etme, bir şekilde geçersin. Kimler kimler C iki sertifikasına sahip bir bilseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Ancak bugün diplomanın dahi çok bir şey ifade etmediği iş dünyasında sertifika ne kadar etkili olur? Karar sizin. Özetle B ikinin sonuna kadar kur alınması idealdir. Genellikle yabancı eğitmenlerden siz ders alırsınız ve bu durum dershane size sunmuş olduğu çok güzel hizmetlerden biridir. Ancak bir takım kurumlarda eğitmen sirkülasyonu fazla olabiliyor, aklınızda bulunsun. Yetenek dersleri hariç olmak üzere siz genellikle eğitmeninizi seçemezsiniz. Çok bahsedilmez ama kimle beraber ders aldığınız en az eğitmeniniz kadar önemlidir. Arkadaşlar tecrübeyle sabittir. Her iki tarafta da bulundum. Eğer ekip iyiyse, ekip adanmışsa bu size çok ciddi ivme kazandırır. Kurlar bana kalırsa çok uzun ve daha kısa sürelerde bir şeylerin başarabilmesi kesinlikle mümkün. Sertifika için gelenler, son gün dahi çalışsanız o kur atlama sınavlarını geçersiniz. Yine söylüyorum, kimler kimler C iki sertifikasına sahip arkadaşlar bilmiyorsunuz. Ancak sertifikayı almış ve konuşamıyorsanız, kendinizi iyi ifade edemiyorsanız, özür dilerim söylüyorum ama o sertifika boş bir kağıt parçasından ibaret. Öğretmenlerden var olan sistem üzerinden eğitim vermeleri beklenir. Nasıl beş parmağın beşi bir değilse arkadaşlar, aynı durum burada da geçerli. Her öğretmenin kalibresinin aynı düzeyde olmasını beklemeyin. Üzülerek söylüyorum ama arkadaşlar, İngilizceyi akıcı konuşmaktan başka meziyeti olmayan öğretmenlerle karşılaşabilirsiniz. Bu hem dershanelerde mevcuttur hem de bazı konuşma platformlarında bile bunu görebilirsiniz. Son olarak şunu söylemek isterim. Tecrübelerim bana gösterdi ki bizleri üzen gerçekler değil, maalesef kurduğumuz beklentiler oluyor. O nedenle üzülmeyin diye söylüyorum arkadaşlar. Beklentilerinizi düşürün ve stabilize edin. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Dediğim gibi her iki tarafta da bulundum ve olabildiğince şeffaf bir şekilde sizlere anlatmaya özen gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.